Epey hasta, öyle değil mi?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pixel Gun oynayacağız. Gördüğünüz gibi facecam yok.
Aa, peki bunu nasıl yaparım?
Kolay, benim basit kuralımı takip et. Kameraları hep açık tut. Çünkü komedi altına ne zaman gelir bilemezsin. Aa, bunun gibi.
Aa, hadi ama bunu hemen sil.
Endişelenme Clark. İznin olmadan asla bunu kullanmam. Ben komedi altını dedim. Altını oymak değil. <laughs>
Kameramız bütün gün açıktı.
Şu Minecraft'ta da girelim de.
Bu komedi altını tam olarak nerede olabilir? Clark, beni dinliyor musun sen? Üzgünüm Lincoln. Ben sadece Lynn'in yanlışlıkla tırnağa basmasından endişe etmiştim. Bu gerçekten zincirleme şanssızlık.
Bu birinci maçtı.
Harika Clark ama zincirleme bir şanssızlık mı?
İkinci maça girelim. Hadi gid hadi gidip geliyorum.
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar,
Beni gerçekten eğlendiriyorsun. Evet.
ikinci
Roland
maçımıza girelim.
Benim doğum günü partime davetli değil.
Ben yaptım ama kaydı unuttum.
Hmm, ben çarpmak istedim.
Lisa. Lisa. İntikam benim olacak. Çocuklar hadi ama ben kardeşinizim.
Benim erkek kardeşim yok. Bunu çok söyledim biliyorum ama bu kez gerçekten.
Luen, bana yardım etmelisin. Sadece söylediğini yaptım.
Sen söylenmemiş kuralı bozdun. Bir videoyu asla izin almadan yayınlama.
Bana bunu neden söylemedin?
Çünkü söylememiş.
Evet. Güle güle ödül. Anlaşılan sen kazandın. Anlaşılan hep kameralarla gözlenmek herkes için zordur. Hep kameralarla gözlenmek. Sen tek basit kuralın kameranı hep açmak olduğunu söyledin değil mi?
Bu doğru. Kaptan çok açık.
Öyleyse bunun görüntülerini ödünç vermen gerekiyor.
Yani komedi kalesi mi?
Merhaba beşinci sınıflar, Lincoln işte burada. Bir erkek kardeş çuvallar ve on kız kardeşine rezil olursa ne mi olur diyorsunuz? Bence demezsiniz ama bu durumu çözecek. Aa, yasal nedenlerden dolayı bu videoların patent hakları Lüen'e aittir ve onun izniyle kullanılmıştır. Hadi izleyelim. Evet çocuklar, bana çıkma teklif etmene şaşırdım diyemem.
Evet.
Yemek sırasında bana nasıl baktığını gördüm.
Uf. Yendik. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
O da yolda eminim.
<coughs> Sizi seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum atmayı sakın unutmayın. Bir dahaki videomuz <coughs>
Hadi Kristina. Bunu düşün.
belki Batu veya Arda ile olabilir. Her neyse, görüşürüz. Bay bay.